Evet arkadaşlar. Yeni açmış olduğum e, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. E, bu kanalımızda e, köy hayatı e, videoları çekip paylaşacağız. Aynı zamanda e, mermer sektörü videoları paylaşacağız. Yani bu ikisi arasında e, videolarımız olacak. E, ilerleyen zamanlarda e, daha farklı videolara da geçebiliriz yani. E, şu andaki düşüncemiz köy hayatı, çiftçilik, hayvancılık, işte bunun gibi tarımla ilgili konular işleyeceğiz. E, aynı zamanda e, mermer sektörüyle de ilgili videolarımız olacak. Hepiniz hoş geldiniz. Kanalımı e, yeni başlıyorum. E, beğenip paylaşmayı unutmayalım. Teşekkür ederim.